Alo. Efendim. İyiyim sen nasılsın? Selam mı? Burada. Hayır, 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 hayır. Anne. <laughs> <laughs> Allah'ım lütfen 2020'de doğmayayım. Lütfen 2020'de doğmayayım. Lütfen 2020'de doğmayayım. Allah'ım lütfen Allah'ım Allah lütfen, Allah lütfen ya. Ya! <laughs> Öldüm ya direkt. Öldüm ya şansım ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Gönlüm bir tarla olsa her dönümüne seni ekerim. De. <laughs> Vallahi ya! Kızım evet. o tarladan çıksa çıksa bir tek patates çıkar ya. <laughs> Öyle deme patates ne haber değerlendi senin haberi var mı? Henüz birilerine yaşadılar için biz bir lan varlayın. Henüz birilerine yaşadılar. Ben kimim? Bir dakika bir dakika bu eller Zeynep'in elleri ya. Koku da Fatma'nın kokusu. Bir konuşsana. Konuş bir. Ben Bu konuşmada Burcu'nun konuşması. Ah. Sera. Teyze sigara 15 lira olmuş. <laughs> Aynen. Sigaraya zam gelmiş. Şimdi. <laughs> Aynen. Yerden bir para 15 lira. <laughs> sigaram var, alkolüm var, var, onlar var. Onlar var, onları De, de bunlar var diye biz adam mı bıçaklamışlığımız da var Beşiktaş deplasmanında bir kireliğe mahsus. De bunları yapıyoruz diye biz çocuğumuzun rızkını pavyonda karırlar O yakala onu açmıyor, o konu hiç açmaz her Sınavda başarılar çocuklar. <laughs> Hocam sorular neden Hırvatça? Aa pardon, matematik sorusu muydu bunlar? Siz bunlara soru demişsiniz de bunlar bildiğiniz boru ya kazık soru ödülleri diye bir şey olsa açık ara birinci olursunuz hocam. Hocam soruları Einstein'la oturup beraber mi hazırladınız? Matematik sınavı mı yapıyorsunuz? Bilim adamı seçme sınavı mı? Bu sınava 10 bilim adamı girse onu da ben geri zekalıymışım deyip işi bırakır ya. Benim bu sınava zekam yetmiyor hocam. <laughs> bu sınav insan okumaktan soğutur ya. <laughs> ha sizin sınava girmişim, ha ıslak odunda dayak yemişim. Ben okumaktan vazgeçtim alın bunu lütfen. İşte gidiyorum bir şey demeden. Συμφωνείς! Δεν έχει χρήση να πάω μέσα Δεν το κάνω. olur. Ne yapalım kızım? Haziran'da Temmuz'da Ağustos'ta yedim. Kazık mı yedim? Bir pansiyona günlük 150 lira para mı 10 liraya kalıyoruz canavar gibi. Hem kimse yok. Bikini mi giydin derdin yok. Kıçın başın gözüktü mü derdin yok. Denizine git. Bak bomboş artıra. Gün geçtikçe pintileşiyorsun ya. Ya ne ilgisi var kızım? Güneşten. Bak şöyle yapacaksın. Bak buralım yak. Şöyle otur. Oh. Aşkım donuyorum. Güneş de yanmaz zaten. Rüzgar yakar. Sen güneşin altında oturdum da rüzgar yakıyordu. Ben. Montla yanayım. Çıkar montunu. <laughs> Sen bana bikiniyle güneşleneceğim dedin de ben sana güneşlenmem dedim. Arada böyle hareketler yap. Isınıyorsun zaten. Hiçbir şey yok. Bir Allah'ın kulu yok. Tatil nedir? Deniz, kum, güneş. Tamam deniz, kum, güneş hepsi var. Güneş sadece birazcık bulutların arkasında kalmış. Ama var yani burada. Sonuçta güneş olmasa burası karanlık olur. Gece olur. Al kum. Al. Birazcık ıslanmış. Nemlenmiş tabii. Birazcık hava serin. O yüzden nemlenmiş olabilir. Bak ısındım adrenalin. Bak iki hareket et ya. Ben niye üşümüyorum? Çünkü hareket ediyorum. Oturmuşsun oraya. Üşüyorsun tabii. Aşkım iyi misin? Gel. Koş babana koş na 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 gel koş babana koş. Anne bir bakar mısın? Efendim. Şuradaki peçeteyi verir misin? Baba? Efendim. Şurada peçete var. Buyur. Teşekkür ederim. Ay ay iyi iyi mi sustun ya? <laughs> Şeye girmişsin. Evet girdim. İyi şimdi çık. Ne? İşmiş yok çalışmayacaksın. Değilsin. Değerim. Diyet kafa yapıyor aynen. Diyet yapıyorum. Diyet yaptığım için oluyor galiba. Anlıyorum. Anlıyorum gerilmeyeceğim. Çok sakin olmaya çalışıyorum şu an. Bir şey istemiyor canım. Ge gerginim şu an konuşmak istiyorum. Uykusuzum da gerginim o yüzden. Pirma 5 numara bez var mı? Çocuk için mi abi? Yok abi ben kendim için istiyorum. Sıçıyorum altıma. Seviyorum. Yapma. Keyif alıyorum. Oğlum cam ört yağmur geliyor. Ne yapıyor? Yağmur geliyor. Yağmur. Kızım kapı yok mu? Niye camdan geliyorsun sen? Ee? senden Ece ya. Bıktım ya. Kızım İngilizce saymayı biliyor musun sen? Evet hocam. Say bakalım ona kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Seven nerede? Seven nereye gitti hocam? Biz de onları yaktık bizi Ne diye getirdin <laughs> hani panoyu? Panoyu ben bıraktım. Bak kendin bir şey yapıyorsun. Şimdi niye gelip söylemiyorsun kaçak elektrik kullanıyorsun? Ola ne ola ben anladım. Oğlum de. de. Sen evet. kime tesmin ettin? Bacak. Sen de torunumu benden sakladın Fikri. Nasıl sakladım ya? Ben öyle bir şey yapmadım ya. Ha e? Ben yeter'e söyledim. Evet. Bu kadının bilmeye hakkı yok mu dedim. Evet. Onun da torunu dedim. Tamam. Sen deli misin dedim ya. Ne o çok cüzeye demişsin. <laughs> Bunun yüzünden... Bu ...üzeler İntihara kalkıştım. Sen pala vere bırak. Yani artık orama getirdi. Sen bırak bırak bırak, bırak. O hikaye Ailem bana denetti, anlatma. Ailemden etti, annemden etti, sürelem de... Bırak Ne istiyorsun sen be ha? Ne istiyorsun? Ne isteyeceğim? Tam birbirinizi bulmuşsunuz. sen ne? Bela mısın benim başıma? Tenirlenmeyin toktan hanım, tenirlenmeyin. Sen karışma be! Hırs! <laughs> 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 Elhamdülillah. Yerhamükallah. Yehdine ve yehdimükullah. Abçım! Anne ne avradın? Seni ben mahkemeye vereceğim kurt hadi bakalım. Herkese mahkemeye veriyor. Bokumu ye bokumu. Bokumu baba. Herkese baba. herkese deme ağzına seni. Hırsız köpek. Babanla aynısın. Ha? Kursuz köpek. Ha? köpek. Bu... Sen kılırsın bu Şimdi... Sen onun oturduğu evin yarısını mı istiyorsun? Ben evini niye Benim zaten evim var. E kızına söylemişsin. Allah kesen malının adını aldırsın.